Geç saatlere kadar televizyon izleyen birinden bahsetmiyorum. İnsan olmayan varlıklardan bahsediyorum. Korkmuş muydum? Evet. Ne olduğunu öğrenmek ister misin? Yapabilirsin. Çünkü filmi aldım. Yorumlarda ne olduğuna dair bir tahminde bulun ama asla bilemeyeceksin. Ben Gabriel, 16 yaşındayım ve bu kısım biraz yoğun. Birkaç yıl önce ülkemde yaşanan çok tehlikeli bir durum nedeniyle ben ve kız kardeşim ailemizi geri bırakmak ve daha güvenli olan büyük annemle yaşamak zorunda kaldık. Bu benim küçük kız kardeşim Mary. Bu doğru. Herkes sabah insan olamaz. Ve bu da benim büyük annem. Büyük annem büyüdüğünde iki gençle birlikte kalmak zorunda kalacağını tahmin etmiyordu. Ama o çok nazik ve bizi hoş karşıladı. Ve en iyi kural da yatak odamızın istediği kadar dağınık olabileceğiydi. Düşünsene. Burası benim odam. Kirli kıyafetlerimi çamaşırhaneye götürmeyi ya da temiz kıyafetleri kaldırmayı asla başaramadım. Burası Mary'nin odası. O her okul sonrası kulübünde olan insanlardan biri. Şarkı söylüyor, spor yapıyor ve ne yapıyorsa onu yapıyor. Biliyor musun? Her neyse, odalarımız dağınık olabilir ama evin geri kalanı büyükannemin. Her şeyin tam yeri vardır. Paltolar askıya, ayakkabılar rafa. Dolaplar için bile bir düzen var. Ve buzdolabı. Ben ve Mary artık büyükannemle yaşadığımız için çok daha düzenli olmayı öğrendik. Sadece büyükannemin emekli maaşıyla geçiniyoruz ve çok paramız yok. Bizimle birlikte kiliseye tertipli ve düzenli bir şekilde gitmek büyükannemi çok mutlu ediyor. Özellikle ebeveynlerimiz burada bize katılamadıkları için. Mary de okul korosunda şarkı söylediği için özellikle temiz görmeyi seviyor. Herkes ona bakıyor ve her zamanki gibi büyük bir konseri var. O yüzden sürekli provalarda. Peki, Mary şarkı söylerken, spor yaparken ben ne yapıyorum? Genelde film seyretmek için arkadaşım Daniel'ın evine giderim. Bir öğleden sonra Daniel bir korku filmi izlememizi önerdi. Filmde Poltergeist adında kötü bir hayalet vardı. Eşyaları yerini değiştirdi ve orada yaşanan aileyi korkuttu. Daniel bu filme bayıldı. Ama ben korktum ve titredim. Korku filmleri bana göre değil. O gece çok korkmuştum ve uyumam çok uzun sürdü. Bunun bir öcü olduğuna ikna olmuştum. Gidip bakmalıydım ama çok korkmuştum. Mutfağın dağınık olduğunu keşfetmek için. Büyük anne böyle olmasına asla izin vermezdi. Ne olmuş olabilir ki? Belki bir kedi girmiştir. Ama kedi bulamadım. Buzdolabını açtım ve durum daha da kötüydü. Ben ortalığı toplarken büyük annem ve Mary kahvaltı için aşağı indiler. Büyük anne şok olmuş ve üzgün görünüyordu. Ne olduğunu bilmediğimi söyledi. Bir kedi falan aradım ama hiçbir şey bulamadım. Ben ve Mary temizlik yaptık. Böylece mutfak pırıl pırıl oldu. Ve yine de okula zamanında gitmeyi başardık. Daniel'a her şeyi anlattım ve çok heyecanlandı. Filmdeki gibi kötü bir ruhumuz olması gerektiğini söyledi. Bunu filme almamı ve hayalet bir videom için 1 milyon dolar kazanmamı söyledi. 1 milyon dolar bizim evde kesinlikle işe yarar. Ertesi gece telefonumu mutfağa koydum ve yattım. Bir kez daha uyumak çok zor oldu.
Aşağıda bir şeyler duyduğuma eminim. Ama sonunda uyuyakalmayı başardım. Ertesi sabah mutfak yine darmadağındı. Hemen temizliğe başladım. Mary gerçekten çok yorgun görünüyordu. Büyük annem kalkmadan önce ortalığı toplamama yardım etti. Böylece dağınık onu üzmeyecekti. O kadar geç kalmıştı ki molaya kadar telefonumu kontrol edecek zaman olmadı. Daniel'la videoyu paylaştığımda Daniel buna inanamadı. Gerçek hayatta bir öcü kameraya yakalandı. Oynat tuşuna bastığımda parmaklarım heyecandan titriyordu. Ama telefonum bir şekilde düşmüş. Poltergeist mıydı? İyice dinlediğimizde garip bir sesin şarkı söylediğini duyabiliyorduk. O la la li du di dam. Benim için biraz fazla ürkütücü olmaya başlamıştı ve orada bırakmak istedim. Ama Daniel takıntılıydı. Daniel medya kulübünün bir parçası. Bu yüzden gidip onların kameralarından birini ödünç aldı. Okuldan sonra kamerayı ayarlamak için benimle eve geldi. Büyük annem kilise toplantısındaydı. Mary büyük konser nedeniyle koro çalışmasındaydı. Biz de kamerayı görünmeyeceği bir yere dolabın üzerine yerleştirdik. Ertesi sabah çok erken uyandım ve Poltergeist gelmişti. Büyük annem strese girmesin diye tüm mutfağı temizledim. Sonra kamerayı aldım ve okula gittim. Daniel deneyimiz karşısında o kadar heyecanlanmıştı ki benimle buluşmak için erkenden yatağından kalktı. Videoyu oynatırken gergindi. Peki ne gördüğümüzü düşünüyorsun? Kedi miydi? Biri mi girdi? Kötü ruh muydu? Bakalım doğru anlamış mısınız? Görünüşe göre o Mary'miş. Anlamıyorum dedim. Mary neden büyük annemin evine bunu yapsın ki? Bak dedi Daniel. Bunu yaptığının farkında değil. Sanırım uyur gezerlik yapıyor. Sonra ürkütücü bir şarkı duyduk. For do da di do di dam. O Mary'di. Videoyu Mary ve büyük anneme gösterdim. Çünkü aileler bir arada kalmalı ve birbirine yardımcı olmalıdır. Mary çok üzülmüş ve utanmıştı. Ama büyük anne gerçekten anlayışlıydı. Dedi ki Mary, çok fazla spor ve müzik aleti çalıyorsun. Ve korodasın. Çok fazla şey yaptığını düşünmüyor musun? Belki de stresten müzdaripsindir. Ve Mary spor ve müzik yaparken bunu açıkladı. Ailesini ve onları nasıl özlediğini çok fazla düşünmüyor. Büyük anne Mary'nin uyurgezer olduğunda şarkılarından birini mırıldandığına dikkat çekti. Belki konsere çıkmasan daha iyi olur dedi. Mary hayal kırıklığına uğramıştı ama konserin çok fazla olduğu konusunda hemfikirdi. Ve bunun hikayenin sonu olacağını düşündüm. Ama o gece bir çarpma duydum. Sonra bir gıcırtı. Ve yine o garip şarkı. Tabii ki bu sefer bunun bir poltergeist olmadığını biliyordum. Parmaklar çapraz. Yine de bir açıklamam olduğu için mutluydum. Mary'nin kendisine zarar vermemesi için her gece yardım etmek yorucuydu. Ama birkaç gün sonra telefon çaldığı için büyük kilise konserine neredeyse geç kalacaktı. Annemdi. O ve babam şiddetten uzakta güvenli bir yer bulmuşlardı. Onları görebilmemiz için daha aylar geçmesi gerekecek. Ama iyi olduklarını bilmek güzel. Telefon görüşmesinden sonra konsere koştuk ve Mary koro şefine sahneye çıkmasına izin vermesi için yalvardı. Tüm kalbiyle şarkı söyledi. Büyük annemin gerçekten gurur duyduğunu söyledi.